Siz de hoş geldiniz. Tekrar merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba Zuhal abla.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyiz, güzel.
İyiyiz, siz?
Ha, iyiyiz valla. Ne olsun? Siz ne yaptınız dünden beridir?
Dün Emel'le konuşma fırsatımız oldu.
Güzel. İyi değerlendirebildiniz mi fırsatı?
Ya birçok şey konuştuk ama yani ben burada olma sebebimi dün açıklamıştım. Emel'i burada kötü lanse etmemek için ama gördüm ki Emel daha farklı şeyler düşünüyor, daha farklı şeyler istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani burada kalmak, burada olmak gibi. Ben ona şöyle bir şey söyledim. Sıkıntı yok dedim, hani burada bir ilişkimiz olabilir dedim ama sonuçta biz burada bir ilişki yaşarsak ikimiz de lojada olacağız. Başka türlü bunun bir şekli yolu yok. O hani burada kalmayı daha çok fazla istiyor. Yani ilişki yaşamaktan ziyade burada olmak onu daha çok mutlu ediyormuş gibi hissettim ben.
Aa, öyle mi Emel?
Kendimce. Yani bu benim kendi düşüncem tabii. Ben öyle hissettim.
Dediği gibi kendi düşüncesi Zuhal abla. Ben buraya hani evlenmek için geldim ve burada ben ilişkiye, bu kötü bir şey mi anlamadım.
Evet.
Ben burada ilişki yaşamak istiyorum.
Hayır değil.
Bunu ben hatırlarsanız birkaç hafta önce söylemiştim. Burada bir ilişki yaşayıp bu ilişkimi ailem izlesin, hani arkadaşlarım, dostlarım izlesin ve yanlışı doğruyu bana onlar da göstermesi için ben burada bir ilişkiye başlamak istiyorum dedim.
Hı.
Bu onu o kadar ters algılamış ki ben sanki burada oturmak istiyorum ama bir ilişki yaşamak istemiyorum onunla. O kendileri de buraya hani sanki lütfetmişler gibi.
Aa.
Bana bilmiyorum böyle bir şey ve dediğini duyduğunuz gibi ben de o zaman burada locada devam edebilirim diyor. Ben zaten buradaydım ve sen buraya kendin dediğin gibi sen beni buraya hani kötü göstermemek için geldin değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ben burada... Evet.
Tamam, dışarıda ve burada yaşadığımız ilişkinin arasındaki fark ne olacak Tolga?
Burada nasıl bir ilişki yaşayacaksın benimle? Nasıl bir ilişki yaşayacaksın burada?
Neden burada yaşayıp evlenenler olmadı mı Zuhal abla?
Oldu.
Ya
Burada yani bir ilişki ciddi süreçte gidemeyecek mi?
Emel ama
Aklında eğer başka düşünce varsa.
sıkıntı şu an benim hissettiğim. Hani burada ilişki yaşamak değil. Senin burada hani ilişki yaşamaktan ziyade burada locada oturmak sanki daha çok işine geliyormuş gibi hissettim ben. Hani sen burada ilişki yaşamak için değil de hani burada olmak için buradaymışsın gibi hissettim ben, anladın mı?
Allah Allah.
Çünkü ben zaten buradaydım ve sen hissettiğin bilmiyorum. Belki bu mu işine geldi bunu hissettin? Onu da bilmiyorum. Sen benden bir günde çok şeyler istiyorsun ama şu an.
Bir şey söyleyeceğim sana. Benim buradaki olma nedenim o.
Daha dün yani seninle biz artık arkadaş çerçevesinde konuşmuyoruz. Farkındasın değil mi?
Evet.
Ben bir şeyler, hisler olduğu için seninle biz bu konuşmaları yaptık. Ama sen benimle bir gün Daha olmadı belki bile. Ben dışarıda götürmek istiyorum. Seni almak götürmek istiyorum diyor. Ben diyorum ki burada bir başlayalım. Sonrasında ne olacağını bilemeyiz diyorum.
Ben sana şunu söyledim. Hani senin dediğinde okeyiz. Ona sıkıntı yok ama senin amacın ilişki yaşamak değil. Yani burada olmak, burada zaman geçirmek, insanların önünde bir şey.
Ne yaşamak benim? O nasıl bir laf Tolga?
<laughs> Ya benim kendi biliyorsun ben cahil bir adam değilim. Hani senin konuşma tarzınla, senin konuşma tarzından nasıl bir konuşma biçimini de çıkartabilecek kadar zeki bir adamım.
Biliyorum, evet. Evet.
Ben onu hissettim.
Tam bu yanlış hissetmiş olamaz mısın yani? Bunu mu iste? Ben buraya için o zaman niye ben buradayım? Ya da neden geldin?
Sen zaten ben dün gelmeden önce sen buradaydın.
Tamam, biz seninle dün konuştuğumuz zaman bir ilişkiye başlayabiliriz. Böyle bir olanak olabilir diye konuştuk. Doğru mu?
Evet.
Peki neden şimdi biz bunu yaşayamıyoruz? Niye bir ilişkiye başlayamıyoruz biz?
Tam burada nasıl bir ilişki yaşamayı düşünüyorsun?
Yaşayanlar nasıl yaşıyor? Burada evlenenler de var Tolga.
Tam nasıl?
Ne alakası var?
Tam nasıl bir ilişki yaşayacaksın? Söyle bana, ben de bileyim. Söyle.
Ben şimdi sana bunu nasıl anlatabilirim yani?
Şu mudur? Tolga diyor ki gidelim birbirimizi tanıma, artık hani bir kadın ve bir erkek olarak arkadaşlıktan öte bu duyguları yaşama sürecimizi, o evreyi, o safhayı dışarıda yaşayalım. Sen de diyorsun ki Emel burada tanıyalım, burada yaşayalım, burada konuşalım.
Gibi.
O ilk evreyi burada yaşayalım.
Evet.
İşte bunu bana bu şekilde söyleyince hani ben ilişki yaşamak için değil de burada kalmak için söylüyormuşsun gibi hissettim.
Evet, burada yapıyorum.
Yani burada oturmak çok zor bir şey değil. Sen de geç otur, ben de geçeyim oturayım o zaman burada. Öyle mi yapalım?
Ama zaten sizin bir ilişkiniz oturamazsınız ki burada.
Nasıl yani?
Yani şöyle Emel şimdi
Şimdi sen burada oturabilirsin yani, böyle bir imkan olabilir yani. Bu yoksa lafta mı söylüyorsun bunu?
normalde yok. Normalde öyle bir şey için gelmedim biliyorsun. Ben bir sene talip olarak da çıkmadım buraya. Senin için geldim.
Evet, sen zaten buraya öyle bir şekilde gelmedin biliyorum.
Bir açıklama yapmak için geldim. Bir açıklama yapmak için geldim.
Efendim, efendim Muhammed. Ha Serkan, açın Serkan headset'i.
Tolga, kardeşim sen buraya Emel'le bir ilişki yaşamaya mı geldin?
Ne kardeşim?
Bir olayı açıklamaya mı geldin?
Olayı açıklamaya geldim.
E şu an bak farkındaysan, olayı açıklamaya geldiysen neden Emel'e şey yapıyorsun ki hani gel dışarı gidelim burada oturmanı istemiyorum diyorsun.
Bir şey söyleyeceğim Serkan, ben olay ya inceleme değilim sonuçta. Ben açıklama, onu sevdiğim için, değer verdiğim için geldim
Hayır, benim anlamadığım nokta şu. Dediniz ki
Zaten hoşlanıyorlarmış birbirlerinden.
kardeşim.
dışarıdaki yaşadığımız ilişkiyle buradaki ilişkinin arasında ne fark var dediniz. Dışarıda demek ki bir ilişki vardı.
Nasıl yani? Dışarıda bir ilişkimiz yok. Olsaydı bunu söylerdik.
Arkadaşlık ilişkisi vardı.
Şunu söyledik biz.
Hayır bak dedin ki dışarıda yaşadığımız bir ilişki ile burada yaşadığımız bir ne farkı var dediniz.
Biz,
Demek ki dışarıda bu kapı, bak bu kapı dışarıda
tamam ben cevap vereyim sana.
Şunu söylemek isteyen dışarıda ilişki yaşasak ne olur, burada yaşasak ne olur gibi
bir ilişkiniz vardı, onu açıklıyor.
Biz dün de bu
söyledi, anladın mı?
Ne olur biliyor musun?
ilişki yaşama olayını konuştuk yalnız.
Çok farklı kapıya çıkar çünkü dediniz ki arkadaşız, hiçbir şey yok aramızda, ben bu olayları açıklamaya geldim.
Evet.
Demek ki siz dışarıda bir ilişki
Ama olamaz,
Ama sen dün burada yok
yaşıyorsunuz.
olmayacak anlamında söylemedik ki biz bunu.
muydun?
Ha?
Olamaz, olmayacak anlamında söylemedik ki biz bunu Serkan.
Hayır ben zaten sizin destekçinizim, inşallah olursunuz diyorum ama benim
Eyvallah.
Tamam, ben buradan giderken dün hislerimin olduğunu söyledim ve biz dışarı çıktığımızda bunu konuşmak için çıktık biz buradan.
söylediğim konu çok farklı. Bak sen demin dedin ki Emel, Dışarıda yaşadığımız ilişkiyle yaşadım dedi mi, demedi mi?
Yaşayacağımız ilişkiyle burada yaşayacağımız ilişki ne fark? Sen orada ya bir kelime hatası yapmışım, ne var? Tamam düzeltiyorum şu an.
Bir saniye, bir saniye.
Kelime hatasını sürekli yapıyorsun.
Tamam düzeltiyorum.
Bir saniye ben o soruyu...
Senin gibi değil mi? Sen de yapıyorsun. Sen de aynı şey yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Çağrı yapıyorsun. Gel diyorsun. Ertesi gün oluyor, boşluğuma geldi.
O farklı.
Aynı şey bak.
O farklı. Ben onun özrünü diledim
Kelime hata olabiliyor Serkan
Ama bir
zaten Emel.
lütfen.
Ben onu o konuyu karıştırma bak.
saniye, şimdi ben o soruyu toparlayayım hemen.
O konuyu karıştırmayacaksın.
Bir saniye.
Ben her konuyu karıştırabilirim.
Şimdi ben o soruyu hemen
O konuyu
Özgürüm.
toparlayayım. Sen burada dedin ki, burada yaşadığımız ilişkiyle dışarıda yaşadığımız ilişkinin ne farkı var dedin.
karıştırmayacaksın. Ben bunu söyledim.
Sonuç itibariyle demek ki ortada yaşanılan bir ilişki var. Açıklık getirildim bu konuya. Bir. İkincisi, şimdi ben de dün yorum yapacaktım ama Tolga'yı severim, gerçekten iyi bir arkadaş.
Yaşarsak ne olur diye söyledik güzel kardeşim. Bir konuyu anla önce öyle konuş. Eyvallah.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada olmasını istemediğim birinin niye yanına geliyorsun? Burada olduğu yere geliyorsun. Bu da soru işareti. Şimdi bir şeylere açıklık getiriyorsunuz. Bir şeylerin olması için bir şeyler konuşuyorsunuz, söylüyorsunuz ama zaten var olmayan bir şeyde konuşulacak bir durum yok. Yani olmayan, ateş olmayan yerde duman
Kesinlikle.
Tam varsayalım ki var.
çıkmaz ya.
Bir dakika, bir dakika.
Tam şeye gel.
Ama zaten dün birbirlerinden hoşlandıklarını
Yani detaya gelin.
Ya zaten ben onu
söylemediler mi ya? Ben mi yanlış
Ya şimdi
Ben söyledim Zuhal
hatırlıyorum?
Zuhal abla,
düşünmesem.
abla, kendim söyledim
Hayır.
Zuhal abla,
Söylediler.
diyorum ama hala ısrar
Efendim.
Zuhal abla bence ben şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum.
ediyorlar arkadaş diyorsunuz diye.
Siz resimden
Sen herkes açıklık getiriyor.
Dur Muhammed dur, Özgür de dinleyelim.
Ben ama bir türlü anlamadım.
Konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Bence Tolga ile Emel dışarıda bir ilişkileri vardı. Sonra böyle bir şey duyuldu ve Tolga buraya geldi. Ve Tolga kararlı bence ama Emel hala burada durmanın ve şov yapmanın peşinde olduğunu düşünüyorum.
Şov mu?
Niye burası şov derken?
Öyle. Adam gelmiş, git o zaman adamla.
Niye sen şov mu yapıyorsun?
Git o zaman adamla.
Burasının ne? Burasının platformu unutma istersen. Şov yapan sensin. Bak ben konuşturma beni Özgür.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Canım adam zaten söylüyor diyor. Neden burada duralım diyor. Gidelim diyor madem hani beraber bir ilişki mi oldu?
Senin yaptığın ne? Senin yaptığın ne?
Neymiş? Neymiş?
Ne arkadaş ya bak ben tamam.
Neymiş?
Bak şimdi onun yaptığı ne biliyor musun? Senin yaptığının aynısı. Sen nasıl yorum yapıyorsan o da yorum yapacak burada.
Tamam niye o zaman yorum yapıyor?
E
Niye dış?
Doğru değil mi?
tamam yorum yapıyor şu anda. Sen niye çıkışıyorsun ki ona?
Niye kötülüyor o zaman? İnsan bir kendisine bakar ya.
Kötülediği falan yok ki.
Bir empati kurun arkadaşlar.
Burada diyor ki açık açık dışarıda bir ilişki yaşıyorsunuz, açık açık söyle diyor.
Empati kurun.
Burada açık açık söylemiyorsun.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Ben bunu bilerek yapmıyorum ki. Bu spontane gelişen bir şey olur. Ben bir şey hissedemez miyim?
Ya hissedebilirsin. Biz sana ona bir şey demiyoruz zaten.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Konu ne?
Açık açık söyleyeceksin burada.
Tamam şu an bir ilişkim yok. Neyini söyleyeceğim? Yok diyorum.
Emin misin Emel?
Yok emin değilim ben.
Aynı arabada gidip geliyoruz Emel.
Bilmiyorum. Kendimden emin olamıyorum Serkan.
Serkan bir şey söyleyeceğim.
Belli.
Boşluğuma geldi demek ki.
Aynı arabada gidip geliyoruz.
Dün öyle söyledim galiba.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yani dün
Boşuna mı denk geldi? Gösteriyor burada.
Ben ciddi değil miyim?
Alıp seni gitmek istiyor. Alıp seni gitmek istiyor. Sen burada yaşamak istiyorsun.
ben zaten burada
Yaşamak istiyorum.
Evet, ben burada çocuğa üzülüyorum.
olma sebebim onu düşündüğüm için, hani burada kötü lanse edilmemesi için ve tabii ki sevdiğim için, sevmediğim birisi neden kalkıp burada olayım değil mi?
buna hemfikiriz bak, buna saygı duyuyoruz.
Yani hoşlan...
Ona kimse bir şey demiyor zaten.
Buna hemfikir ama bak diyor ki zaten biz birbirimizden hoşlanıyoruz diyor. Ama dün de söylediği bir şey vardı. Ne dedi? Biz resimden sonra gördük ki birbirimize yakışıyoruz. İşte bizim yakıştığımızı yakıştığımızı söylüyorlar.
Tamam.
İşte bizde de hoşlantı gibi bir şey var dedi. Şimdi dünkü konuşulan şeylerinle bugünkü konuşulan şeylerin arasında dağlar kadar fark var.
Kesinlikle.
Sana inanıyoruz burada hepimiz.
Eyvallah.
Kimse benim aksimi söyleyebilir mi?
Hayır, bak sana zaten burada diyen bir şey yok.
inanma konusunda değil.
Bir şey söyleyebilir miyim senden sonra?
Ama bak bu adam yani sen diyorsun ki hadi gidelim. O diyor ki burada. Şimdi tamam o zaman soru burada başlıyor.
Yani ben bir ilişki yaşayacaksam ona dışarıda yaşamak istiyorum, anladın mı? Burada değil.
Burayla dışarının arasındaki fark ne?
Bak kardeşim o iş nasıl
Şimdi
Ya arkadaşlar bir saniye.
olur biliyor musun? Daha
Emel'in burada amacı
Serkan bir saniye.
bir dakika abi, en basit örneğini yaşadık daha burada geçen gün. Aynı sizin olay gibi Uğur kardeşimiz vardı burada. Aldı götürdü. Tolga da aynısını yapmak
bence
Burada yaşanacaksa zaten
istiyor ama senin kapı Özgür'ün dediğine çıkıyor. Reklam yapmaya gelmişim buraya. Anladın? Şov
Neyin reklamını
Emel'in amacı
yapmaya gelmişsin.
yapacak ki?
Özgür'e nispet yapmak Zuhal abla. Emel'in amacı
hayır bir
Özgür'e nispet yap.
tabii ki, çünkü 1-2 hafta önce Özgür ona hayır dediği zaman
dakika.
Kapanmış konuyu açma güzel kardeşim ya.
Özgür'e demişti ki ben burada bir ilişki, yani evet ben burada dedi bir ilişki yaşayacağım dedi.
Bir iki hafta dediğin 1,5-2 ay oluyor.
Özgür de sen de göreceksin dedi Özgür'e. Nispet yapar gibi söyledi bu lafı ve aynı şekilde Tolga kardeşimiz gidelim diyor.
Ha, onun gözünün önünde yapmak istiyor öyle mi?
Tolga kardeşimiz gidelim diyor.
Arkadaşlar şunu
Madem
Bir saniye Demir abi de dinleyelim.
karıştırıyorsunuz. Şimdi burada bir ilişki yaşanıyorsa locada oturarak yaşanmıyor ilişki.
Ben de onu söylemek istedim zaten.
Tolga onu söylemeye çalışıyor. Emel diyor ki yani bence belki Tolga yanlış anladı Emel'i. Eğer ilişki yaşanacaksa zaten her gün oraya gelip illaki bir 5-10 dakika sizler ne yaptığınız Zuhal Hanım'a bize ve seyircilere anlatacaksınız.
Yanlış anlamadım, öyle sen burada kalmak istiyor kendisi zaten.
Biz de ona göre siz ne yöne haritanız neresi onu bileceğiz. Locada oturarak ilişki yaşanmayacak ki burada Emel. Çocuk buraya gelmiş seni almaya.
Kesinlikle.
Sen diyorsan ki biz burada yaşayalım, o zaman buranın kurallarına uyarak yaşayacaksınız ilişkinizi.
Yani almaya değil de hani ben bir ilişki yaşayacaksam Emel'le dışarıda yaşamak istiyorum, burada değil.
Tanımaya ya da tanımaya. Tabii ki locada oturarak yaşanmayacak ilişki.
Bak sana zaten kimse bir şey demiyor burada.
Eyvallah.
Zaten öyle oluyor, tanışıyorlar burada.
Sana zaten kimse bir şey demiyor.
Bazen bir gün iki gün alamıyoruz ama iki gün sonra mutlaka alıp nasıl gidiyor diyoruz. İşte ailemize tanışacak diyorlar. Biz kameralarımızı gönderiyoruz, şahit oluyoruz. İşte bir şunlar olacak yani ilişkinin dışarıda da yaşadığınız ilişkinin safhalarını burada yaşamak istiyor Emel benim anladığım kadarıyla. Yani gelelim gidelim ailem de görsün diyor. Ne konuşacaksak burada konuşalım diyor. Tek çeliştikleri nokta bu gibi geldi bana.
Ama bu çok sağlıklı değil Zuhal Hanım.
Tolga da bunu dışarıda yaşamak istiyor.
Bu çok sağlıklı değil. Hem benim yani benim de dışarıda bir yaşam...
Sana göre değil ona göre öyle yani fikir ayrılığı var burada.
Yok Tolga'nın zaten burada ciddi olduğu apaçık belli yani.
Kerem?
Ben seni alıp gitmek istiyorum diyor.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika bir dakika.
Ben ciddi olmayan kısım ben miyim burada?
Ben bir şey söyleyeceğim. Serkan sen beni tanıyorsun,
Ciddiyetsiz miyim ben?
Yok hayır hayır sen...
Özgür sen beni tanıyorsun, Muhammed sen beni tanıyorsun.
Siz burada aşk yaşamadınız mı ya?
Ben bir kadın için sence bunu yapar mıyım kardeşim?
Ya bak ben zaten ona şaşırıyorum burada.
Ha. Yani ben bir kadın için kalkıp hayatım boyunca bir kadın peşinde hiçbir şey yapmadım.
Ya ben Tolga'yı tanıyorum Zuhal Hanım. Ben hani gerçekten bayan geç yani.
Ya şimdi ama ben de şunu sormak istiyorum. Sana inanıyoruz söylediklerinde. Ben şahsıma inanıyorum ama şunu da merak ediyorum.
Ay tamam Muhammed 4 keredir sen konuşuyorsun. Bak başkaları da bekliyor. Kerem'e. Çocuk bir saattir böyle. Kerem konuş canım. Gir araya yoksa susmayacak. Demin çift mikrofonla konuşuyordu. Tek de yetmemiş çiftle bir ona bir buna konuşuyordu.
Şimdi mantıklı şeyler söylemek lazım aslında.
Ay maşallah.
Emel Hanım, ben ikisini de tanımam. Hatta beyefendiyle arkada olmamıza rağmen selamlaşmadık bile.
Ha, daha güzel objektif yap yorumunu o zaman.
Şimdi şöyle bir şey var. Dersin ki ben nişanımı, evliliğimi burada yapayım, insanlar görsün. Bizi rahat bıraksın, onu anlarım. Ama burada ben ilişki yaşayayım, herkes arkadaşlarım, ailem. Zaten arkadaşlarınız, aileniz sizi normal hayatta da görmüyor mu bura dışında?
Adam seni kıskanıyor belli ki. Göz önünde olmak istemiyor. Kafası rahat, birbirinizi tanımak istiyor. Yani seni tanımak istiyor. Keşke her erkek Tolga Bey gibi yapsa, alıp götürse.
Ya ben bir şey sormak istiyorum. Burada kimse aşk yaşamadı mı?
Yaşadı.
Bakın.
Ciddiyetsizler miydi peki Zuhal abla?
Yaşadı. Yo, gayet ciddi aşklar da yaşandı.
Serkan'la Hanife mesela. Burada yaşamadın mı aşkını?
Emel Hanım.
Yaşadın. Niye ciddiyetsiz diyorsun?
Yaşadım ama bak bizim olayımız çok farklı.
O zaman sen de ciddiyetsiz bir aşk yaşadın.
Ben ona talip geldim. Hayır.
Neden hayır?
Ben dışarıda tanımıyordum Hanife'yi.
Bu bir tercih meselesi değil mi?
Neyi tercih meselesi değil mi?
Ben burada bir ilişkiye başlamayı tercih etmek istiyorum. Bu benim tercihim.
Tolga da bunu istemiyor.
Emel, siz Tolga buraya bir şeyi açıklamak için geldi.
Ne yapacaksın şimdi?
Sana talip olarak gelmedi.
Ya biz
Aynen öyle.
Anladın
ne
Evet, ben talip gelmedim.
mı?
konuştuğumuzu siz bilmiyorsunuz ki.
İşte söyleyin de anlayalım
Yok, söyleyeceksin,
Yapmayın ya.
o zaman.
biz de bileceğiz o zaman.
Söyleyeceksin de bileceğiz o
Ya
Tam
zaman yani.
konuştuğum.
söylüyorum.
Ha tamam, bazı özel şeyleriniz vardır. Söylemeyebilirsiniz.
Biz ilişki yaşamak istediğimizi birbirimize belirttik ama uyuşmuyor. Ben burada bir başlayalım diyorum. O hayır, çıkacağız da dışarıda başlayalım.
Tamam işte ben de sana şunu söyledim.
Ya Tolga
Bu net, bu kadar.
Senin amacın tamam şöyle yapalım.
Bir saniye, bir ikisi
net bir şekilde söylüyor.
Tamam şöyle yapalım.
konuşsunlar.
Sen işte ben de onu söylemek istedim en başta. Bak 15 dakikadır konuşuyoruz burada. Senin amacın burada locada oturmak. Yani televizyonda olmak. Tamam şöyle yapalım. Geç otur. Geç otur.
Sonrası. Sonrasını bana söyle bana söyle. Ne söyleyeceğini ben tahmin ediyorum.
Sonrası yaşayacağın her şey sana sürpriz olsun, olur mu?
Söyle. Sürpriz olsun. No, sen de mi geleceksin, oturacaksın?
Madem burada oturmak bu kadar güzel, tamam ben de burada olayım. Bakalım.
Sen de locada olacaksın.
Evet ben de locadayım.
Niye sen locada değildin ki? Locada olan bendim.
Tamam ben olmak istiyorum locada.
Olmak istiyorsun.
Müsaade varsa.
Aa.
Evet. Olamaz mıyım? Madem herkes burada bu kadar şey meraklısıyız. Televizyonda olma meraklısıyız herkes. Tamam ben de artık burada olmak istiyorum. Ben de burada olacağım. Müsaade varsa.
Emel planların suya düştü.
Sana talip gelsin, bana talip gelsin. Ben burada bir ilişki yaşamak istemiyorum seninle göz önünde. Yaşayacaksak dışarıda.
Üşümedim mi?
Madem öyleyse senin amacın
Yani ben burada durduğum sürece ilişki yaşayamayacağız.
Of ya.
İlişki
Ama şimdi Tolga,
burada
yaşayacaksak
Ne diyeyim?
bir şey söyleyeceğim.
o zaman sen bir
dışarıda yaşayacağız.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedim.
saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye Muhammed. Ben konuşuyorum. Müsaade eder misin? Tolga, şimdi sen öyle dersen buradaki bütün insanların sanki televizyonda olmak için burada oturduğunu ima edersin.
Ben Emel için söylüyorum. Sizin için de yanlış anlamasın kimse.
Hani madem hani o zaman ben de oturayım, o zaman televizyonda olmam.
Ben Emel için söyledim onu.
Hayır, evlenmek için buradalar.
Hayır ben Emel için, Zuhal Hanım ben şu an onun için geldim, onunla konuşuyorum. Oradaki arkadaşları hiçbirini tanımıyorum. Tanımadığım insan hakkında nasıl böyle konuşabilirim? Emel hani burada o...
Ha yanlış anlaşılmasın diye yani.
Hayır yok yok kimse yanlış anlamadı. Ben sizin için söylemedim. Emel için söyledim. Hani televizyonda olmayı çok fazla istiyor demek. Yani ben onu anladım. O olmak istiyorsa geçsin otursun tamam.
Ha sen öyle düşünüyorsun.
Ben de buradayım.
Sen bunu şu an sen bana bunu inadına söylüyorsun. İnadına mı yapacaksın? Yani ben orada oturuyorsam sen de mi geleceksin oturacaksın?
İnadına ve değil. Sen geç otur. Tamam inadına ve değil. Geç otur. Ben de burada oturmak istiyorum. Buradaki ortam hoşuma gitti. Burada kalmak istiyorum. Sıkıntı var mı?
Burada bir ilişki de yaşayabilirsin. Peki bir saniye, sen burada oturacaksan eğer, bir saniye bir şey söylemek istiyorum.
Kimin o ya bir şey söyleyeceğim. Buradaki insanlar ilişki yaşamak için burada değil mi zaten?
Sen burada bir ilişki...
Burada ben oturup çay kahve içecek halim yok. Ben de tabii ki bir ilişki yaşayacağım.
Tamam niye o zaman? Sen burada o zaman bir ilişki yaşayacaksın. Diyelim ki birisini onay ya şey yaptınız, tamam beğendiniz, ettiniz vesaire vesaire.
Evet.
O zaman sen burada bir ilişkiye başlayacaksın biriyle.
Ya başlayacağım veya başlamayacağım.
Benimle niye başlamıyorsun o zaman?
Bunu kimse...
Benimle niye burada bir ilişkiye başlamıyorsun? Niye beni buradan çıkartmak istiyorsun?
Çünkü sen konuya farklı bir şekilde girdin. Ben sana talip olarak gelseydim belki o zaman eyvallah. Ama ben burada bir açıklık getirmek için geldim.
Anladım.
Seni savunmak için, seni burada kötü lanse etmemek için geldim. Ama sen
Talip olarak gelseydim, karşılaşma anı olsaydı o şekilde devam ederdik. Ama ben şimdi başka bir şekilde geldim. Zaten dışarıda da biz arkadaştık.
yani ben seni
Niye arkadaş? Yani evveliyatınız olduğu için bunu istiyorsun. Zaten dışarıda tanışmıştık. Arkadaş olarak bir ilişkimiz vardı. Gene aynı şekilde orada devam edelim diyorsun. Yani ben hani hiç tanımadığım birisine talip olarak gelseydim bu şekilde burada devam
edebilirdik yani.
Zuhal abla şimdi oturursa oraya talip kabul edip...
ederdik. Şimdi anladım. Ama şimdi inat için oturacaksan olmaz. Gerçekten biriyle
Hayır.
İnat için değil.
tanışıp bir şey yaşamak istiyorsan otur.
Ortam hoşuma gitti. Çok yakın arkadaşlarım burada oturmak istiyorum.
Burada o zaman o ilişkiyi yaşayacak. Aynı şeye geliyor.
Olamaz mı?
Orada başkasıyla ikisi birle yaşayacağını ben yaşasın o zaman.
Şu an konunun üstüne geldiği için inat gibi gözüküyor. Bir şey söyleyeceğim.
Niye kıskanmayayım? Ben ne yapıyorum? Ben onunla burada diyorum. Bak ben onunla burada yaşayalım diyorum.
Hayır bak sen de diyorsun ki ben burada yaşamak istiyorum diyor.
O dışarıda yaşayalım ilişkimizi diyor.
Çocuk diyor ki ben net bir şekilde seni alıp gitmek istiyorum diyor.
Ben ondan bahsediyorum.
Şimdi çocuk burada ben ilişki yaşayacağım derken senin neden zoruna gidiyor?
Ben de burada, bak hayır bilmiyorum, hayır istemiyorum. Burada o zaman bazı şeylerin inadı var demek ki.
Hayır neden zoruna gidiyor? Buraya herkesi...
Ne konu ne olduğunu da bilmiyorum. Hayır o zaman başka bir şeyler düşünüyor.
Bak Emel, Zuhal Hanım'ın sunduğu programa Zuhal herkese
Ne gibi bir şey düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Sen neden benimle kabul etmiyorsun?
kapısı açık bir bayan yani, anladın mı? Saygı çerçevesi içerisinde herkes burada olacaksa herkese kapısı açık bir bayan. Tolga da gerek hani düzgün bir kardeşimiz.
Ya asıl
Zuhal Hanım'dan da izin istedi. Burada oturmak istiyor. Bu senin neden zoruna gidiyor?
Ya Emel bir şey sorabilir miyim? Özür dilerim. Neyi göstermeye çalışacaksın burada? Hani ne olacak yani? Dışarıda da aynı ilişki olacak. Burada da aynı ilişki. Burada kavga edeceksiniz yine bir şey yansıtacaksınız. Dışarıda kavga ettiğinizde yine gelirsiniz dersiniz ki Zuhal abla böyle böyle biz şöyle bir konu oldu. Yani bir şey fark etmeyecek. Ha burada ha dışarıda. Ve çok
O zaman niye siz buradasınız?
yani biz ilişkimiz yok.
Ha burada ha dışarıdaysa gidin dışarıda bulun.
Çocuk ama Zuhal abla diyor ki hani gel gidelim buradan. Gidelim net bir şekilde gidelim dışarıda yaşayalım.
Ama Emel de diyor ki ben buradaydım zaten. Sen geldin devam edelim burada diyor.
Ama ona talip gelmedim işte Zuhal Hanım. Ben orada bir nevi ona insanlık yaptım.
İşte bak bunu ayırt edin.
Onun karşılığı bu olmaması lazım.
Tolga'nın buraya geliş biçimi ve sebebi farklı.
Bakın bazen öyle bir yorumlar yapıyorsunuz ki herkes sütten
Evet. Talip gelmedim.
Çünkü bir de bakın yani önemli bir iddia vardı, bunu atlıyorsunuz.
çıkmış ak kaşık gibi düşünüyor.
Evliler diye bir şey yayılmıştı internet ortamında.
Aynen.
Onu açıklamaya geldiler. Bu çok önemli bir iddia.
Evet.
Hiçbiriniz için böyle bir şey olmadı bugüne kadar.
Evet.
Bize evlendi diye lanse ediyorlar. Biz evli değiliz, arkadaşız.
ama
Ama böyle de bir yakıştırma olunca zaten de içinde aslında temelinde birbirlerine karşı bir etkilenme, hoşlanma varmış.
Ya olmasa burada olmazdım zaten Zuhal Hanım.
O ortaya çıktı zaten de biliyorlarmış bunu ama dile dökülmemiş. Dile döküldü.
Tolga da diyor ki ben o amaçla geldim. Gidelim dışarıda devam edelim.
Burada Tolga'ya ne zararı olacak burada bir ilişkiye başlamamız?
Kesinlikle.
Sonra zaten
Ya
O onun kendi
biz
Bize
tasarrufu yani
çıkabiliriz de.
onu bize sormayacaksın, onu Tolga'ya soracaksın.
onu bilemeyiz.
Bize niye soruyorsun?
Ama buradaki insanlar hani biz kendimizi gösterip öyle bir şey hiçbiri
Kesinlikle yok.
ben kimse için Zuhal Hanım, ben buradaki ben tanımadığım insanlar zaten bir şey söylemem.
sanatçı, şarkıcı, oyuncu bilmem ne değil ki neyin ne maharetini gösterecekler. Tabii tabii anlıyorum.
Ben Emel için bunu söyledim. Zaten çoğu arkadaşımın neden öyle bir cümle kullanayım?
Evet evet. O da Emel'in tercihi, ona da saygı duyuyoruz, sana da saygı duyuyoruz. Tabii ki locada oturabilirsin. Ama hani inat olsun diye değil, gerçekten evlenmek için birini arayacaksan.
Sana bir şey inat değil bir şey söyleyeceğim. Burada arkadaşlarım burada geldim oturma gibi niyetim yoktu. Ben bir açıklık getirmek için buradaydım.
Ha onu anlıyorum. Burada olmak, herkes burada olmak istiyor. Olamayanlar zaten başka yerlere konuşuyorlar, yerlerde.
İlla
Bir şey söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim ben Zuhal abla.
ne yapmak istediğini söyler misin?
Şimdi ben kalkıp locaya oturduğum zaman sen burada locaya oturup talip mi arayacaksın? Taliplerini mi göreceksin?
Bir şey söyleyeceğim. Sen bunu yapacaksan, sen bunu yapacaksan, sen bunu yapacaksan ben niye yapmayayım?
Bunu merak ediyorum. Bunu öğrenmek istiyorum. Ben seninle burada bir ilişki yaşayalım diyorum ve sen de diyorsun ki hayır dışarıda yaşayacaksak yaşayacağız yoksa ben de bu locada oturacağım diyorsun.
Tamam ama şu an senin dediğini yaparsam senin dediğin olmuş oluyor.
Doğru mu anladım?
Neden senin dediğin oluyor? Neden dışarıda değil de burada?
Yani sen benim soruma bir cevap verir misin? Ben orada otursam sen de burada mı oturacaksın mesela?
Bak ben inat bir adamım.
Şöyle yapalım mı?
Sen bana inat gidersen karşılığını aynı şekilde alırsın.
İnat bir adam. Tamam o zaman ben de locada oturmak istiyorum Zuhal abla.
Ömer sen
Kendisi de geçsin otursun.
Bence şu
Öyle olur mu?
Taliplerini arasın.
kıssadan hisse yapıyorsun ya.
an bir inat var ortada. Çok doğru bulmuyorum bunu. Bir kafanızı toparlamanız lazım ama peki yani otur.
Zuhal Hanım müsaade varsa benden hocada oturmak istiyorum.
İyi otur. Ver bak Melisa'nın yanı boş. Peki.
Müsait mi şurası?
Müsait. Peki.